4K 120 FPS, 8K çözünürlük, RTX teknolojisi. İşin aslı evet arkadaşlar, kandırıldık. PC donanımları 4000 serisi ile öyle bir atılım yaptı ki konsollar artık inanılmaz güçsüz hale geldi. Gerçi konsollar ilk çıktığında bile vaat ettikleri çoğu şeyleri yapamıyorlardı. Geçen şu 4 seneye baktığımızda gerçekten yeni nesil hissettiren ve konsolların tüm nimetlerinden faydalanan belki 3 veya 4 tane oyun gördük. Geri kalanlar ise konsol performansı açısından hayal kırıklığından fazlası değildi. Konsolların durumu o kadar vahim ki oyunları 60 FPS'i bile zor çalıştırır hale geldi. Bunun asıl sebebi çoğu oyunun optimizasyonu berbat olmasına dayanıyor aslında ama bu durum belki 1-2 sene sonra çıkacak oyunlarda çok daha vahim hale gelecek. Tabi konsol markalarının Pro modeller için neden bu kadar acele ettiğini de az çok hepimiz biliyoruzdur. Örnek olarak eğer PlayStation 5 Pro için sızdırılan özellikler gerçekse normal PlayStation 5 ile hemen hemen aynı işlemci kullanması sebebiyle işlemcinin ön planda olduğu oyunlarda 60 FPS yine hayal kırıklığı olabilir. Bugün konsolların performansına baktığımızda 4K veya 2K çözünürlükte 30 FPS, dinamik çözünürlük ile 60 FPS oyun oynayabiliyoruz. Fakat arada bazı oyunlar çıktı ki bunlar yüksek çözünürlükte, yüksek grafik ayarlarına sahip 40 FPS oyun deneyimi sundu ve 30 FPS'e göre oyun çok daha akıcı hissettiriyordu. Bazı oyunlarda 30 FPS, hareket bulanıklığı gibi belirli özellikler doğru şekilde kullanıldığında oyunun türüne bağlı olarak sabit 30 FPS'e çalıştığı sürece birçok insan için yeterlidir. Fakat eski nesilde 30 FPS oyunlardan sonra oyunculara verilen 60 FPS sözünü yerine getiremeyen konsollarla karşılaştık ve bu da 30 FPS'in tıpkı eski nesilde olduğu gibi geri dönüşünü kaçınılmaz kıldı. Bu durum oyuncular olarak bizleri sinirlendiren bir durum olsa da nihayetinde 60 FPS desteğinin yaygınlaşmasının önemli ölçüde gevşemesinin kaçınılmaz olduğunu hissediyorum. Çünkü artık pek çok oyun Unreal Engine 5 tarafından sunulan tüm özelliklerden yararlanmak istediği için oyun dünyasında yeni bir zemin hazırlanıyor. Motorun neler yapabileceğini bizlere gösteren The Matrix demosunu hatırlıyorsunuzdur. Donanım hızlandırmalı ışın izleme özelliklerinden yararlanan Lumen teknolojisi ve şaşırtıcı derecede gerçekçi bir aydınlatma çözümü sunarken Nanite, geleneksel işlemenin ötesine geometrik anlamda çok ayrıntılı modeller görmemizi sağlıyor. O demoyu ilk kez izlediğimizde veya oynadığımızda hepimiz daha önce gördüğümüz hiçbir şeye benzemediğinin farkındaydık ve bizi şoka uğratan şey de buydu. Ancak mesele şu ki oyun sabit olmayan bir 30 FPS'te çalışırken ara sahneler aslında kelimenin tam anlamıyla sinematik bir 24 FPS'te çalışıyordu. Hem CPU'nun hem de GPU'nun tabiri caizse içinden geçtiği için kare hızını arttırmak için çözünürlüğü düşürmek böyle bir durumda imkansızdı. Fakat bunların ötesinde son birkaç senedir birkaç oyunda 40 FPS görmeye başladık ve bir 60 FPS kadar olmasa da 30 FPS'e göre çok daha akıcı bir oyun deneyimi sunuyor.
Bu konu birçok kişi tarafından tartışıldı ve 30 FPS'e göre artık yeni bir standart belirlenmesi gerektiği hakkında ortak bir düşünce hakim oldu. Dolayısıyla bundan sonra çıkacak oyunlar için standart 30 FPS değil de 40 FPS olsa ve bu ikisi arasındaki fark göz önüne alındığında 60 FPS'i tekrar arar mıyız? Veya oyunlarda bundan sonrası için 40 FPS gerçekten bir standart olabilir mi? Gelin konunun biraz daha derinliklerine inelim. Mesela A Plague Tale Requiem'e bir bakalım. Çünkü Asobo Stüdyosu'nun bir oyun için yaptığı şeyler son derece etkileyiciydi. Burada çok ayrıntılı modeller, yüksek çözünürlüklü kaplamalar ve olağanüstü bir aydınlatma sunan bir oyun görüyoruz. Oyun PlayStation 5 ve Xbox Series X'te 2K yerel çözünürlükte, Series S'te ise 1080p çıkış hedefiyle 900p'de 30 FPS çalışıyor. Fakat eğer oyunu oynadığınız ekran 120 yenileme hızına sahip VRR destekli bir ekran ise oyunu 40 FPS oynayabiliyordunuz. Şöyle bir düşündüğümüzde yeni nesil konsollar bu oyunu 1080p çözünürlükte 60 FPS açamaz mı sizce? Sonuçta Series S 900p 30 FPS sunuyorsa Series X ve PlayStation 5 1080p'de 60 FPS sunabileceği fikri kulağa yapılabilirmiş gibi geliyor. Bu noktada yeni nesil konsolların işlemci gücünü hedefleyen ve geliştiricilerin çıkardıkları oyunların Zen 2 çekirdeklerine odaklandıklarını göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Analog Foundry kanalı konsollarla aynı Zen mimarisine dayanan bir Ryzen 7 3700X işlemci ile eşleştirilmiş bir RTX 3070 ekran kartı ile A Plague Tale için optimize edilmiş ayarları sundu. Videoda da görebileceğiniz üzere GPU açıkça yetersiz kullanıldığından dolayı performansın orta ila yüksek ayarlarda 30 FPS'e düşebileceğini ve sorunun işlemci darboğazına sebebiyet vermesinden kaynaklandığı açıkça görünüyor. Tahmin edebileceğiniz gibi ekranda görünecek binlerce fareyi çalıştırmanın da bir bedeli var. Ratchet & Clank'te bulunan 40 FPS modu da oldukça etkileyiciydi. Çünkü oyundan gördüklerimize dayanarak standart 4K 30 FPS kalite modu yüksek kalitede görsel efekt paketiyle maksimum çözünürlükte çalışıyor. Bunun alternatifi 60 FPS performans modu ise çözünürlüğü önemli ölçüde azaltırken kalabalık ortamların yoğunluğunu azaltır ve Ratchet'ın kürk simülasyonunun kalitesini önemli ölçüde düşürüyor. Ancak teknik açıdan bakıldığında oyun 4K 30 FPS'te çalıştığı sırada GPU ve CPU üzerinde 4K 40 FPS'te çalıştırmaya yetecek kadar makul miktarda bir yük bırakıyor. Böylelikle dinamik çözünürlükte esasen fark edilmeyecek kadar düşüşler olsa da kalite ve performans modları arasında bir konuma kendini koyuyor.
VRR ile oyunu 40 FPS'te oynadığınızda grafik özelliklerinden hiçbirini kaybetmemiş ve çözünürlüğü nispeten korumuş oluyorsunuz. Özellikle kalite modunda sabit 30 FPS olarak çalışan ancak performans modunda sabit 60 FPS çalışamayan Final Fantasy 16 gibi oyunları düşündüğümüzde performans modunda oyunun görsel kalitesi epey düşmesine rağmen 40 ila 50 FPS arasında çalışıyor. Hatta yer yer 30 FPS'lere bile düşebiliyordu. Oyun kalite modunda ise 30 FPS'te ışın izlemeli gölgeler gibi grafiksel özelliklerin yanı sıra çizim mesafesi daha yüksek ve kaplamalar çok daha detaylı gözüküyordu. 60 FPS performans modu grafiksel tavizler vermesine rağmen yine de hedeflenen FPS'e ulaşamıyordu. Geliştiricilerin sabit 30 FPS modunda grafik kalitesi ve çözünürlüğü yüksek değerler ile oyunu oynamamızı sağlayabiliyorken bunu VRR ile 40 FPS'e çekmenin her şeyi değiştireceğini düşünüyorum. Öncelikle oyun sabit 30 FPS'te çalışıyorsa bu muhtemelen o oyunun 30 FPS'in de üzerinde çalıştığı anlamına gelir. Çünkü FPS'i sabitlemek demek oyunun sabitlenmemiş halinin 30 ila 50 FPS arasında sürekli gidip gelmesi demek. Bu durumda oyun deneyiminin tutarsız olmasına sebebiyet verir. Bu nedenle sabit bir FPS değerinde oyunu oynamak, hareketli FPS ile oynamaktan çok daha iyi bir deneyim sunar. God of War Ragnarok'un PlayStation 5 sürümü doğal 4K'da çalışan 30 FPS moduna sahipti. Ancak aynı zamanda 1800p ile 2160p arasında çalışan, çözünürlük açısından son derece yakın olan 40 FPS moduna da sahipti ve ben oyunu bu şekilde bitirmiştim. Spider-Man ve Miles Morales PlayStation 5 versiyonu da 40 FPS modlarına sahipti. Horizon Forbidden West'in PlayStation 5 versiyonu da 40 FPS moduna sahipti. Tüm bu oyunlar 30 ila 40 FPS arasındaki grafiksel farkın yok denecek kadar az olduğunu açıkça gösteriyor aslında. Ayrıca 40 FPS modunun geliştiricilere de fayda sağlayacağını düşünüyorum. Özellikle Final Fantasy 16 ve Jedi Survivor gibi oyunların iyi kaliteli modlara ancak kötü performans modlarına sahip olduğunu düşündüğümüzde 40 FPS modunu ayarlamak daha kolay olsa gerek. Oyunu 30 ve 60 FPS'te çalıştırmanın gerekliliklerini ve feragat edilecek şeyleri bildiklerinden dolayı oyunu 40 FPS'te çalışacak şekilde her iki ayarı da parametre olarak kullanmak onlar için daha az iş yükü demek. Dolayısıyla 60 FPS'i elde etmek inanılmaz derecede zor olacaksa veya düzgün bir şekilde yapılması uzun zaman aldığı için optimizasyonu patlak şekilde oyunu çıkarmak yerine 40 FPS gibi çok daha gerçekçi bir standartta yapmak çok daha mantıklı geliyor bana. Fakat bunu ya natif olarak yapmalısınız ya da VRR teknolojisi sayesinde televizyon veya monitörlerimiz sayesinde. Tabi VRR teknolojisinin de oyunlara bu işlem için maliyeti ise her 25 milisaniyede bir yeni karelerin tutarlı bir şekilde teslim edilmesini sağlamak için gerekli olan 120 yenileme hızına sahip bir ekrandır. Ve evet, 30 FPS'in ilk etapta var olmasının asıl sebebi çoğu ekranın 60 Hz yenileme hızına sahip olmasıydı. PlayStation 3 döneminde ekranlarımız 720p 50 Hz'di. Buna karşılık da oyunlar 720p 30 FPS olarak çıkardı. PlayStation 4 döneminde 1080p ekranlar kullanıyorduk ama ekranlarımız yine 60 Hz'di ve tüm oyunlar 30 FPS'ti. Fakat bu dönemde oyuncu monitörleri ile beraber 120 Hz ekranlar popüler hale gelince özellikle online oyunlarda 60 FPS olarak çıkmaya başladı. Son olarak PlayStation 5 dönemine baktığımızda ise çoğu kişinin ekranı 4K olsa da yenileme hızları hala 60 Hz. Yine bu dönemde oyuncu televizyonlarının çıkışıyla birlikte 120 Hz ekranlarla tanıştık. İşte oyunlardaki 40 FPS'in bir standart olması için tüm ekranların 120 Hz olması gerekiyor. Çünkü oyunun 40 FPS'te çalışabilmesi için VRR teknolojisine, dolayısıyla da 120 Hz yenileme hızına sahip bir ekrana sahip olması gerekiyor. Fazladan 10 kare elde ettiğinizde bu garip gelebilir. Ancak 30 FPS'lik bir oyun her 33,3 milisaniyede bir, 60 FPS'lik bir oyun ise her 16,7 milisaniyede bir güncellenir. 40 FPS'i hedeflemek ise kare başına 25 milisaniye ile hemen hemen ortasında yer alır. Olay sadece fazladan 10 FPS gibi görünebilir. Ancak 30 FPS ile 60 FPS arasında bir noktada olduğu için çok daha yumuşak görünür. Kare süresinin neden kare hızından daha kullanışlı bir performans ölçütü olduğunu göstermek için şunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. 30 FPS ile 60 FPS arasındaki fark ile 90 FPS ve 120 FPS arasındaki fark 30 FPS'tir. Bununla birlikte kare süresindeki iyileşme, ki bu esasen oyunun akışını nasıl algıladığınızdır, 30 FPS'ten 60 FPS'e sıçrayarak 16,7 milisaniyeye düşer. Ancak kare hızını 90 FPS'ten 120 FPS'e yükseltmek kare süresini yalnızca 2,8 milisaniyeye azaltır. Daha hızlı daha iyidir. Ancak kare hızı ölçeklendikçe performanstaki gerçek algılanabilir hale gelir. Aynı şekilde kare süresini 30 FPS için 33,3 milisaniyeden 40 FPS'e yani 25 milisaniyeye düşürmek çok daha fazla bir kazançtır. Dolayısıyla nesiller arası oyunlar yerini yalnızca mevcut konsollara hitap eden oyunlara bıraktığında saniyede 60 kare hızında çalışan daha az oyun görmeye başlayacağız. Çünkü gidişata bakıldığında bu kaçınılmaz bir durum gibi gözüküyor. 60 FPS artık otomatik olarak verilen veya çözünürlüğü düşürdüğünüzde gelen beleş bir değer değil. Geliştiricilerin üzerinde çalışması ve daha dikkatli planlama yapması gereken bir tasarım öğesi haline geliyor. Şu ana kadar gördüklerimize dayanarak Bence en büyük sürpriz oyunların hali hazırda CPU sorunlarıyla karşı karşıya olduğunu görüyor olmamız. A Plague Tale Requiem'deki çok sayıda fareye bakmak veya Unreal Engine 5'in şu anda ne kadar yoğun CPU kullandığını ve buna bağlı olarak da 60 FPS'e ulaşılamamasının geçerli nedenleri var. Son zamanlarda gündeme gelen gta 6 normal PlayStation 5'te 60 FPS veremezse PlayStation 5 Pro'da da veremez açıklamalarının ana sebebi de bu aslında. Çünkü oyunun devasa, yaşayan bir dünyayı simüle etmek için tamamen işlemci odaklı çalıştığı düşünüldüğünde PlayStation 5 ile sızdırılan PlayStation 5 Pro işlemcilerinin hemen hemen aynı olmasından kaynaklanıyor. Ancak bu durum oyunların neden 4K 30 FPS'te sorunsuz çalıştığını veya 1080p 60 FPS'te çalışamadığını açıklamıyor. Birçok teknik uzman optimizasyonla ilgili önemli bir sorun olduğunu ve geliştiricilerin bunun için fazladan zaman veya para harcamak istemediğini söylüyor. Bu sürümlerin ilginç özelliği monitörünüz veya televizyonunuz 120 Hz'den daha yüksek bir yenileme hızına sahipse oyunların 40 FPS'te çalışmasıdır. Bu saniyede ekstra kare elde etmeyi kolaylaştıran yüksek yenileme hızı ile açıklanmaktadır. Kulağa garip geliyor olabilir ama geliştiricilerin bu konu hakkında yaptığı açıklamalar bunlar. Artık daha fazla FPS elde etmek istiyorsanız yüksek yenileme hızına sahip bir ekrana para harcamanız gerektiği ortaya çıktı. Bu pek adil bir çözümmüş gibi gelmiyor, değil mi? Ancak bazı gazeteciler ve teknik uzmanlar bu uygulamanın gelecekteki birçok oyunda gözlemlenebileceğini belirtti. Bunun nedeni Unreal Engine 5 gibi gelişmiş oyun motorlarının yeni teknolojilere geçişin sabit bir 40 FPS'e ulaşmanın sabit bir 60 FPS'ten çok daha kolay olmasıdır. Kendinize şunu sorun. 30 FPS ile hemen hemen aynı olan 40 FPS modunu mu tercih edersiniz? Yoksa optimize etmeye uğraşılmamış, kaliteden çok fazla ödün verilmiş, sabit olmayan performans modunu mu? Özetlemek gerekirse 30 FPS ve 60 FPS gibi 40 FPS'in de hem oyunculara hem de geliştiricilere fayda sağlayacağına inanıyorum ve standart seçenek olarak bunu hak ettiğimizi düşünüyorum. Bu 40 FPS'in diğer modların yerini alması gerektiği anlamına mı geliyor? Elbette hayır. Ancak başka bir standart ekleyerek oyunculara daha fazla seçenek sunmuş oluyorsunuz ki bu her zaman çok değerlidir. 40 FPS modunun yeni çıkacak oyunlarla birlikte daha fazla popüler olacağını düşünüyorum. Ancak bu durum geliştiricilerin böyle bir modu yerleştirmenin faydasını veya değerini bulup bulmamalarına bağlı olacak. Bazı geliştiricilerin zaten bunu yaptığı açık. Diğerlerini ise bekleyip görmemiz gerekecek. Videoyu buraya kadar izleyen herkese teşekkürler. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.